Doğu ve Doğu Anadolu bölgesinden yürek yakan bir deprem haberi.
Çok korkunç bir deprem olduğunu söyleyelim.
Can çekişiyor millet.
Burası Tarık Kayahan Bulvarı'ndaki Hilal Park'ın hemen yanı. Burası eskiden yoğun dükkanlar vardı. Buğday pazarı, bakırcı pazarı. Burası Akçadağ ilçemize bağlı Bahri Beldesi. Burası Bostanbaşı Barguzu'da. Gizem! Gizem! Gizem!
Yıkım oldu. Malatya komple yıkıldı. Malatya komple yıkıldı.
Benim bu gidişe aklım ermiyor. Benim bu gidişe aklım ermiyor. Fukara halini kimse sormuyor. Kimse sormuyor. Padişah sikkesi yar yar selam vermiyor. Kefen
Sevgili Malatyam, sevgili Malatyalılar, depremin izlerini Malatya'dan sileceğiz. Şehrimizi yeniden hep birlikte ayağa kaldıracağız. Bir çocuğun gözünde yaş, bir annenin yüzünde hüzün, bir babanın yüzünde çaresizlik kalmayana kadar gece gündüz çalışacağım. Size söz, bu parti meselesi değil, memleket meselesi. Bu parti meselesi değil, Malatya meselesi.